Bizim dünyanın tek süper gücü olduğumuz bir kez uluslararası arenada kanıtlandı. Bakın, Ermenistan Azerbaycan savaşı çıktığı zaman biz Azerbaycan'ın yanında yer aldığımız andan itibaren dünyanın ödü koptu. Dünya şaşkına çevrildi. Ne yapacağını şaşırdılar. Önce bir bocaladılar, ondan sonra hemen ardından yok işte bir barış görüşmesini gerçekleştirelim, ateşkes ilan edelim diye başladılar bunun alt zeminini oluşturmaya. Şimdi bir taraftan Amerika, bir taraftan Fransa, bir taraftan da Rusya. Ondan sonra devreye girdiler. Bizi çağırdılar. Tabii ki biz gider miyiz? Manyak mıyız? Gitmeyiz. Gitmedik de zaten. Ondan sonra Rusya, Fransa, Amerika başladılar görüşmeye. Şimdi Amerika sürekli arıyor. Lütfen gel. Ya Trump hasta. Adam virüslü. E şimdi reis gitse virüs bulaşacak. Macron orada. Reisimiz gitse uluslararası düzeyde şimdi Macron gelmiş. Çocuk da dünkü çocuk. Reis onu görse zaten sinir. Zaten ona gıcıklığı var. Alsa orada tokatlasa suçlu duruma düşeceğiz. Yok işte müzakere masasında asrın lideri Macron'u tokatladı diye manşet yapacaklar. Bu onlara siyasi koz olarak geçecek. Reis bunu yer mi? Yemez. Onun için biz gitmedik. Biz Rusya dedik ki zaten biz sizden bilgileri alıyoruz. Siz onlarla bir görüşün. Siz sonradan bize bilgileri verirsiniz. Zaten bizim diplomasimiz de uzaktan görüşmeleri çok yakından takip edecek. Ondan sonra tabii biz her daima Azeri kardeşlerimizin yanındayız. Onların yanında yer alacağız. Onlar müsterih olsunlar. Olabilecek en kötü bir ihtimal da olursa biz hemen onların yanındayız. Biz buradayız yani, merak etmesinler. Rahat olsunlar, biz buradayız. Orada değiliz ama biz buradayız. Her daima buradayız. Yani buradayız.